Valecnik T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz Mount and Blade Warband. Ee, yeni bir seriye başlıyorum. Ee, umarım hepiniz beğenirsiniz. Ee, on beşer dakikalık videolardan oluşacak tüm bölümler. Ee, ne, ne aralıklarla bölümlerin çıkacağına henüz karar vermedim ama, e, yani çektikçe koyarım, öyle düşünüyorum. Evet, hemen <clears throat> yeni bir oyuna başlayalım. Evet, devam. Erkek. Ee, fakir düşmüş bir asildi. Bir asil insanı. Şövalye silahtarıydım. Evet. Evet, bir sancak taşıma, e, hakkım varmış. Şans, e, bakalım şimdi sancaklara. Şöyle güzel bir şey. Bakalım. Şu hoşuma gitti ya. Evet, ismimiz ne olsun? Panda olsun. Evet. Liderlik çok önemli arkadaşlar. Bunu söyleyeyim öncelikle. Liderlik sizin grubunuzda kaç kişi olacağını belirliyor. Sizin yan, yanınızdaki kişi, arkadaşlarınızın sayısını belirliyor. Ee, şimdi kalkana verelim. Silah ustası verilmiyor. Kalkan. Hmm, okçuluk pek kullanmıyorum ok. Ama okçuluğa da verelim. Atlı okçuluk. Şuna verelim. Genelde at üzerinde oynuyorum. Şöyle yapalım. Tamam. Başka yön, e, taktiğe verelim. İz sürme. Atlı okçuluğa verdik herhalde. <clears throat> Başka ikna önemli. De esir yönetimi. Tamam. Öncelikle şu sakalı istiyorum. Bu da böyle olsun. Rodok Krallığı'na gidelim. Öncelikle şu ayarları yapmak istiyorum.
Evet, bunu öldürdük. Sıradaki rakibimiz. Hı, tamam, geldi. Evet, şimdi bu adam bize ilk görevlerimizi verecek. Evet, beş adam topla, klasik görev. Hemen bunları halledelim. Köye gidelim bir tane. Görevimizi tamamladık. <clears throat> Şimdi adama gidelim ki bize, e, yeni görevler versin. Evet, hana git. Şimdi görevi kime verecektik? Jelkala tüccarı. Frentis hancı. Gözcü. Jelkala tüccarı. Daha fazla mı adam gerekli? Neyse, toplayalım bakalım.
Evet, bitti. Evet, e, takımımızdaki bazı arkadaşların da geliştirmesini yaptık. Şimdi saldıralım bakalım haydutlara. Şu aşağıdaki inde yaşıyorlar. <clears throat> O adam değil miymiş ya? Fake'e geldim. Evet, üç kişi öldürdüm herhalde. Evet, şimdi ganimetlerimize bakalım. Şunları alalım. Artı on üçten fazla varmış. Tamam.
Şimdi Jelkala şehrine geri gidiyoruz. Bu arada iki kişi terfi oldu. <clears throat> Görev de alalım ya bir tane. O göreve bakacağım az sonra. Şu, önce bir şu görevi vereyim. Bitti herhalde. Evet, bu adamla ilgili görevimiz bitti. Şimdi, e, komutandan aldığım göreve bakayım. Evet. Vergi toplayacağız. Kolay bir görev. Sadece işte vakit olayı var. Bir de işte vergileri topladıktan sonra bir saat adamı arıyorsunuz. O uzun sürebiliyor. Yani <clears throat> onun dışında pek uğraştırıcı bir görev değil yani.
Evet. Hala topluyoruz. üç gün sürecekmiş toplam. Evet. Adamlarımıza para ödedik. Net değişim on altı lira ödemişiz toplam, on altı dinar. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi vergileri topladık. Yapmamız gereken şey bu adamı bulmak. Şimdi raporlara bakacağız. Onu son gördüğün yer. Hmm. Doğuya gidiyormuş. Yok. Top Almera Kalesi'ne doğru gidiyormuş. Ruldi köyü yakınlarındaymış. Nereye gidiyordu? Almera Kalesi. Almera. Allah, korkuyorum uzak bir yer çıkmasından. Yapma. Şimdi dur bakayım. Bakayım. Rimus, Rimus'u arıyorum ben. Bu tarafa doğru geliyormuş. Evet, bulduk. Kontu. Evet, görev.
Şimdi kime ne yolladı? Kral Gravet. Umarım Kral Jelka'dadır. Yoksa çok kötü olacak benim için. Yapma ya. Burada da değil mi? Of of. Hı, orada. Evet, şimdi bir görevim yok. Ee, boş boş dolanacağız. Bana görev verecek birini arayacağız. Bu sırada işte gönüllü toplarım. İbdeles Kalesi.